İyi günler, merhaba. Arkadan sesler gelebilir, kusura bakmayın. Kardeşlerim ses yapıyor da okula gitmediler. Şurada kalmışız. <coughs> This time it was through my own fault I lost it. Bu sefer onu kaybetmem kendi hatam yüzünden oldu. For my weakness had come out. Çünkü zayıflığım ortaya çıkmıştı. Weakness zayıflık, onu biliyorum. Had come out. Ortaya çıkmıştı. We have now parts of a room at Amalia Fyodorovna Lipovich's, and what we live upon and what we pay our rent with, I couldn't say. Şimdi Amalia Fyodorovna Lipovich'te bir odanın bir kısmına sahibiz ve neyle yaşadığımızı ve kiramızı neyle ödediğimizi söyleyemem. Upon. Neyle demek sanırım ya. We live upon and what we pay our rent with. İngilizce çalışıyorum. We have Tam oraya okudum. There are a lot of people living there besides ourselves. There are a lot of people living there besides ourselves. Orada bizden başka yaşayan çok insan var. Dirt and disorder. A perfect bedlam. Kir ve düzensizlik. Tam bir karmaşa. A perfect, perfect ben mükemmel diye biliyordum ama şey anlamında da hani biz Türkçe'de muhteşem bir kargaşa ifadesini kullanıyoruz ya muhteşem anlamında. Sadece mükemmellik olarak değil. Perfect bedlam. And meanwhile, my daughter by my first wife has grown up. Ve bu arada ilk karımdan olan kızım büyüdü. And what my daughter has had to put up with from her stepmother whilst she was growing up, I won't speak of. Ve kızımın büyürken üvey annesine katlanmak zorunda kaldığı şeylerden bahsetmeyeceğim.
Dur, katlanmak ifadesini arıyorum. What my daughter has had to put up. Has had to put up with from her stepmother, stepmother ve anne. Whilst she was growing up. Whilst ne demek? Ken anlamı katıyor sanırım çünkü büyürken ki yaşadığından bahsediyor. Whilst she was growing up. I won't speak of. Bahsetmeyeceğim. Çünkü Katerina Ivanovna cömert duygularla dolu olsa da canlı, sinirli ve çabuk sinirlenen bir hanımdır. For though Katerina Ivanovna is full of generous feeling, she is a spirited lady, irritable and short-tempered. Canlı, sinirli ve çabuk sinirlenen. Short-tempered. Çabuk, çabuk sinirlenen demek sanırım. Irritable, spirited lady. Yes. <coughs> Evet ama bunları anlatmanın bir anlamı yok. Yes, but it's no use going over that. Sonya tahmin edebileceğiniz gibi hiç eğitim almamış. As you may well fancy. Tahmin edebileceğiniz gibi. Has had no education. 4 yıl önce ona coğrafya ve evrensel tarih dersi vermeye çalıştım. Ama ben bu konularda pek iyi değildim. I did make an effort 4 years ago to give her a course of geography and universal history. But as I wasn't very well up in those subjects myself and we had no suitable books and what books we had. Ve uygun kitaplarımız yoktu ve elimizde kitaplar, neyse artık onlar bile yok. Bu yüzden tüm eğitimimiz sona erdi. Anyway, we have not even those now. Sanırım onları da içkiye yatırmış. So all our instruction came to an end. We stopped at Cruise of Persia.
Bu yüzden tüm eğitimi sona erdi. Persli Cruz'da durduk. Olgunluk yıllarına ulaştığından beri romantik eğilimli başka kitaplar okudu ve son zamanlarda Bay Lebezyatnikov'dan aldığı bir kitabı büyük bir ilgiyle okudu. Since she has attained years of maturity, she has read other books of romantic tendency, and of late she had read with great interest a book she got through Mr. Lebezyatnikov, Lewis's Psychology. Do you know it? Lewis'in fizyolojini. Psychology psikoloji değil miydi ya? Yanlış telaffuz ettim. Fizyoloji. Physiology. Psychology. Hayır ya. F ile başlayacak. Fizyoloji diye de okunabilir, bilmiyorum. And even recounted extracts from it to us. Ve hatta bize ondan alıntılar bile anlattı. Recounted extracts. And that's the whole of her education. Ve bu onun tüm eğitimi. Hayır, tüm eğitim bu kadar. Ve şimdi saygıdeğer efendim, beyefendi, size kendi hesabıma özel bir soru sormaya cesaret edebilirim. And now may I venture to address you, honored sir, on my own account with a private question. Venture. Venture ne ya? Cesaret mi? Do you suppose that a respectable poor girl can earn much by honest work? Size de saygın bir yoksul kızın dürüst bir işte çalışarak çok para kazanabileceğini mi varsayıyorsunuz? Do you suppose that a respectable poor girl saygın can earn much by honest work?
Saygınsa ve özel bir yeteneği yoksa günde 15 farthing bile kazanamaz ve bunun bir an bile işini bırakmadan yapamaz. Not 15 farthings a day can she earn if she is respectable and has no special talent, and that without putting her work down for an instant. Instant an demek sanırım. Without putting her work, bırakmak. Her down. And what's more, ve dahası. Sivil danışman Ivan Ivaniç Klopstok'u duydunuz mu? Ivan Ivaniç Klopstok, the civil counselor, danışman. Have you heard of him? Bugüne kadar ona yaptığı yarım düzine keten gömlek için ona ödeme yapmadı ve onu sertçe kovdu. Has not to this day paid her for the half dozen linen. Half dozen linen. Yarım düzine keten gömlek. Half dozen yarım düzine. Linen shirt, keten gömlek. She made him and drove her rudely away, stamping and reviling her on the pretext that the shirt collars were not made like the pattern and were put in askew. Onu sertçe kovdu. Gömlek yakalarının desene uygun yapılmadığı ve çarpık takıldığı bahanesiyle onu yere serdi ve aşağıladı. Collars were not made like pattern. Put in askew. Herhalde yere serdi anlamında diyor burada. Stamping and reviling her. Hayır hayır. Stamping and reviling her. Onu yere serdi ve aşağıladı burada. On the pretext that the shirt collars were not... Ha. Gömlek yakalarının desene uygun yapılmadığı. Pattern Desen sanırım. Shirt collars, yaka, gömlek yakaları. Were put in askew. Çarpık takıldı. Ha. Put in askew. Askew çarpık, put in takılmak gibi anlam katıyor burada. Sonunda çıktım cümlenin içinde. Ve aç küçükler var. And there are the little ones hungry. Ve Katerina Ivanovna yukarı aşağı yürüyor ve ellerini ovuşturuyor. Yanakları her zaman olduğu gibi, o hastalıkla olduğu gibi kızarmış. And Katerina Ivanovna walking up and down and wringing her hands. Wringing'i öğrendim. Ovuşturmak. Her cheeks flushed red as they always are in the disease. Disease de hastalık. Burada bizimle yaşıyorsun diyor. Yiyip içiyorsun ve sıcak kalıyorsun ve yardım etmek için hiçbir şey yapmıyorsun. Here you live with us, says she. You eat and drink and are kept warm and you do nothing to help. Ve 3 gün boyunca küçükleri için bir lokma bile olmadığında o çok fazla yiyip içiyor. O sırada yatıyordum. And much she gets to eat and drink when there is not a crust for the...
444 0 333 aramış.
Bir şey mi var ya da bir şey söyleyeceksen söyle. Söylemeyeceksen çık lütfen.
Aramış diyorum.
Ne yapayım?
Ben ne yapayım sana?
For the little ones for 3 days. I was lying at the time. Well, ne olmuş yani? Sarhoş yatıyordum ve Sonya'nın konuştuğunu duydum.
Sen
Aa, nereye gitsem oraya geliyorsunuz ya. Lütfen. Buz gibi oda zaten. Çıkın gidin ya.
Ecrin bas gitsene Ecrin. Ha, ne arıyor? Ahmet abi arıyor. Babaanne.
Sabır. Sabır Allah'ım. Kapıyı ört. I was lying drunk and I heard my Sonia speaking. She is a gentle creature with a soft little voice, fair hair and such a pale, thin little face.
Buraya saklanabilirsin.
Ablacığım kayıt yapıyorum, çıkar mısın?
Tamam.
Kapıyı da örter misin? Gelme.
Dur ip gel.
Ne dedik? Such a pale hair and such a pale, thin little face. Sarhoş yatıyordum ve Sonya'nın konuştuğunu duydum. Yumuşak küçük bir sesi olan nazik bir yaratık. Sarı saçları ve çok solgun, incecik bir yüzü var. Gentle creature. She said, dedi ki, Katerina Ivanovna, gerçekten böyle bir şey yapmalı mıyım? Ve kötü karakterli bir polis tarafından çok iyi tanınan Darya Frantsovna ev sahibisi aracılığıyla iki veya üç kez ona ulaşmaya çalışmıştı. Katerina Ivanovna, am I really to do a thing like that? And Darya Frantsovna, a woman of evil character and very well known to the police, had two or three times tried to get at her through the landlady. And why not? Neden olmasın dedi Katerina Ivanovna alaycı bir şekilde. Bu kadar dikkat edilmesi gereken çok değerli bir şeysin. Aman. Ama onu suçlamayın, onu suçlamayın saygıdeğer efendim. Onu suçlamayın. Konuşurken kendisi değildi. Hastalığı ve aç çocukların ağlaması yüzünden çılgına dönmüştü. Ve her şeyden çok onu yaraladığını söylüyordu. You are something mighty precious to be so careful of. Alaycı bir şekilde böyle söylüyor. But don't blame her. Onu suçlamayın. Don't blame her, honor sir. Don't blame her. She wasn't herself when she spoke. Kendisi değildi konuşurken, but driven to distraction by her illness and the crying of the hungry children, and it was said more to wound her than anything else. Gayet açık bir cümleydi bence bu. Çünkü Katerina Ivanovna'nın karakteri böyledir ve çocuklar açlıktan bile ağladığında hemen onları dövmeye başlar. For that's Katerina Ivanovna's character, and when children cry even from hunger, she falls to beating them at once. At 6 o'clock I saw Sonia get up, put on her kerchief and her cape and go out of the room, and about 9 o'clock she came back. Saat 6'da Sonya'nın kalktığını, başörtüsünü ve pelerini giydiğini ve odadan çıktığını gördüm ve saat 9 civarına geldi. And about 9 o'clock she came back.
She walked straight up to Katerina Ivanovna and she laid 30 rubles on the table before her in silence. Katerina Ivanovna'nın yanına doğru yürüdü ve sessizce önündeki masaya 30 ruble koydu. Tek kelime etmedi, ona bile bakmadı. Sadece büyük yeşil drap de dames şalımızı aldı. Drap de dames'ten yapılmış bir şalımız var. She didn't utter a word. Utter. She didn't even look at her. She simply picked up our big green drap de dames shawl. We have a shawl made of drap de dames. Put it over her head. Kafasına taktı. And face and lay down on the bed with her face to the wall. Başını ve yüzünün üzerine örttü ve yüzü duvara dönük şekilde yatağa uzandı. And face and lay down on the bed with her face to the wall. Face to the wall. Yüzü duvara dönük. On her little shoulders and her body kept shuddering. Sadece küçük omuzları ve vücudu titremeye başladı. Kept shuddering. Kept devam etti demek değil mi ya? Ama şöyle bir anlamda titreme aldı gibi. Kept. And I went on lying there just as before. Ve ben orada yatmaya devam ettim. Tıpkı daha önce olduğu gibi. And then I saw young man, I saw Katerina Ivanovna in the same silence go up to Sonia's little bed. She was on her knees all the evening kissing Sonia's feet and wouldn't get up, and then they both fell asleep in each other's arms together, together, yes, and I lay drunk. Ve sonra gördüm genç adam. Katerina Ivanovna'nın aynı sessizlikle Sonya'nın küçük yatağına çıktığını gördüm. Bütün akşam dizlerinin üzerinde Sonya'nın ayaklarını öpüyordu ve kalkmak istemiyordu. Sonra ikisi de birbirlerinin kollarında uyuyakaldılar. Birlikte, birlikte, evet. Ve ben sarhoş yattım. Lay drunk. Marmeladov stopped short. Marmeladov sanki sesi onu yarı yolda bırakmış gibi aniden durdu. As though his voice has failed him. Sonra aceleyle bardağını doldurdu. Then he hurriedly filled his glass, drank and cleared his throat. İçti ve boğazını temizledi. <clears throat> O zamandan beri efendim, diye devam etti kısa bir duraklamadan sonra. O zamandan beri talihsiz bir olay ve Darya Frantz... Şundan bir çıkamıyorum. Darya Frantsovna'nın saygısızlıkla muamele gördüğü bahanesiyle önderlik ettiği tüm kötü niyetli kişiler tarafından verilen bilgiler nedeniyle o zamandan beri kızım Sofya Semyonovna sarı bilet almak zorunda kaldı ve bu nedenle bizimle yaşamaya devam edemiyor. Since then, owing to an unfortunate occurrence and through information given by evil intentioned persons, in all which Darya Frantsovna took a leading part on the pretext that she had been treated with want of respect, since then my daughter Sofya Semyonovna has been forced to take a yellow ticket. Has been forced. And owing to that she is unable to go on living with us. Unable. Go on. Go on devam etmek. Living with us. For a landlady. Hayır, devam edemiyor. Unable. Ben diyorum burada bir hata var. Çünkü ev sahibimiz Amelia Fyodorovna bunu duymak istemedi. Daha önce Darya Frantsovna'nı desteklemiş olmasına rağmen would not, Amelia Fyodorovna wouldn't hear of it, though she had backed up Darya Frantsovna before, and Mr. Lebezyatnikov too. Ve Bay Lebezyatnikov da onunla Katerina Ivanovna arasındaki tüm sorun Sonya'nın yüzündendi. All the trouble. <coughs> Sesim gidip duruyor. All the trouble between him and Katerina Ivanovna was on Sonia's account. Sonya'nın yüzündendi. Sonia's account. Önce Sonya'ya kendini affettirmek istiyordu. Sonra birdenbire onurunu savundu. At first, he was for making up to Sonia himself. Kendini affettirmek. For making up to Sonia himself. And then all of a sudden he stood on his dignity. Sudden he stood. Savundu.
How, said he, can a highly educated man like me live in the same rooms with a girl like that? Benim gibi çok eğitimli bir adam böyle bir kızla aynı odalarda yaşayabilir mi? Ve Katerina Ivanovna buna izin vermedi. Onun için ayağa kalktı. Wouldn't let it pass. She stood up for her. Ve böylece böyle oldu. Ve böylece böyle oldu. And so that's how it happened. Yani doğru çevirmiş aslında. That's how it happened. Sonya şimdi bize geliyor. Çoğunlukla hava karardıktan sonra. And Sonia comes to us now, mostly, çoğunlukla after dark. She comforts Katerina Ivanovna and gives her all she can. Katerina Ivanovna'yı rahatlatıyor ve ona elinden gelen her şeyi veriyor. She comforts Katerina and gives. She has a room at the Kopernovs, the tailors. She lodges with them. Kopernov'un yarık damaklı topal bir adam ve kalabalık ailesinin hepsinde de yarık damak var. Yarık damak ne alaka şimdi ya? All of his numerous, çoğunluğunda, family have cleft palates too. Yarık damak ne demek? And his wife, ve karısında yarık damak var. Hepsi aynı odada yaşıyorlar. Ama Sonya'nın kendisine ait bölmeli bir odası var. And his wife too has a cleft palate. They all live in one room, but Sonia has her own partitioned off. Evet, çok fakir insanlar ve hepsi yarık damaklı, evet. Yes, then I got up in the morning. Hayır dur, buraya kadar okumayacağım. Has own dedik. Yes, very poor people and all with cleft palates. Burada bitireceğim ama şu cleft palates'e bakacağım. The left palate. Plate dudak. Ben böyle bir şey tahmin etmiştim de yarık damak deyince. Tamam, kapatıyorum.